City'de ev düzenleyeceğim. Ee, sonra bir şeyler bakarız. Ee, bir şeyler bakacağız işte, ben de bilmiyorum. Şimdi ben ev aldım. Ee, ben onu dün düzenledim biraz ama ev bomboş, salonu falan. E, sıkıldım. Ben de bu videoyu çekesim geldi. Zaten gaçada S S ala ala parmaklarım kırıldı. Evet, doğru dedim mi bilmiyorum. Neyse, burada e, yatak odası. altı bin tane yatak var zaten. Yani bakın bir, iki, üç, dört. altı bin yokmuş, dört varmış. E, fark etmez, onu altı bin diye söyleriz, bir şey olmaz. Şimdi ben mutfağı bulamıyorum. Nerede ki? <laughs> Lan ben bunu nereye koymuşum ya? Ya burada bir tane çekmece var sadece. Ne kadar saçma. Ay, bir dakika, ben şunu düzenleyeyim o zaman. Dur. <laughs> Kocaman yerde bir tane şey olunca görememişim. Video başla, başladıktan sonra gördüm. Ee, burası neresi olabilir? Yatak odası var. Ee, misafir odası, ders odası olabilir. Ee, burası tuvalet zaten. Hmm. Artık şurayı bir düzenleyeyim ben. Hem, evet, şurada bir tane ay ay şey şu şurada kalsın. Evet, bunu alacağım. Ee, bu hangi tarafa dönmesi gerekiyor? Böyle, tamam. Tamam, bu kadar basitti. Ee, sonra şöyle bir şey varmış. Bunu neden almışım ben? Ne olduğunu bilmediğim şeyler alıyorum ya. Tamam. Bu arkaya yaslanmamış ki, bir dakika. Arkaya yaslanır mısın bacım? Ha. Tamam, şu şöyle kalsın. <clears throat> Ay. Bunu koyacağım. Masa. Evet, masamız şurada kalsın. Ay. Dönemiyoruz. Sinir oldum. <laughs> Böyle dönmek zorundayım. Evet. E, bir tane sandalye var. Yukarıda da üç tane var. Üçlüden alayım o zaman. Şu tarafa dönükmüş şöyle. Evet. Yam yam yesinler. Üç tane almışım ama bu kadar büyük masa üç tanesi e, yeter mi bilmiyorum. Ama dört tane gerekiyormuş aslında. Neyse, bir tane daha var ya ne de olsa. Onu da ben otururum buna. <laughs> Başkaları oturur. Tamam. Şöyle oldu. Bir tane de şöyle bir şey almışım. Neden bunu tek almışım bilmiyorum. Ya da neden ondan dört tane almışım bilmiyorum. <laughs> Sormayın. Ee, dur. Ee, heh, tamam. Oldu. Şimdi <clears throat> ee, biraz hastayım bu arada. Konuşamıyorum. Ee, şey ne koysam acaba? Buzdolabı tabii. Dondurmamı nereden yiyeceğim yoksa? Ay dur. Sandalyenin içine. Ya ha.
Sandalyenin içine girdi adam be. Tamam, güzel. Güzel bir yerdesin değil mi? Tamam, güzel. Beğendim. Em, başka ne var? Meyve tabağı var. Bir de böyle bir şey var. Bu ne? Ben de bilmiyorum. Tava herhalde. Güzel tavası. Meşhur tavası. <laughs> Durun. Heh, meyvemizi de koyduk. Tamam. Güzel. Bakalım. Güzel mi? Güzel. <clears throat> Sandalyenin boyutuna bir bakayım. Evet, güzel ya. Fena değil. Meyve de alalım. Sağlıklı beslenelim değil mi? Yam yam. Evet, tabakta yiyoruz arkadaşlar. Atalım. Bir şeye gerek yok. Ben hemen dondurma almak istiyorum. Dondur Ay, dondurmasız yaşayamam. Hemen alayım şuradan. Evet. Dondurmamı yiye yiye gideyim ben. Tamam. Televizyon kanalında bir şeyler açalım bakalım. İyi, bu güzelliği kurbağa. Hayır. Evet, o çok şirin. Evet, bunu tüm gün boyunca izlerim. Ama ay olduğu için hayır. <laughs> Şimdi ay biraz salonu mu düzelsem ya da tuvaleti mi yapayım? O kadar malzeme var. <clears throat> Hmm, küvetimiz burada. Alayım, koyalım şöyle. Evet, küvette şarkı söyleyerek e, e, şey yıkanacağım. Şimdi bunu da buraya koyarsam şöyle oldu. Güzel. E, bunu da buraya koyayım madem. Nereye koyacağımı bilmem. Evet, şöyle koydum. Ee, yine boş ama bir şey olmaz herhalde değil mi? E, olsun. Evet, çıktık. Hmm. Burası bayağı boş oldu ama nerede olsa tuvalete ihtiyacımı duymuyorum bu oyunda. <laughs> Yani kendiniz oturun buraya. Değil mi? Ee, tuvalet biraz saçma aslında ama olsun. Burada yatak odası. Ay ay ay. Kafama bir şeyler oldu. Heh. Güzeldi. E, salonu bir halledelim. E, tabii param yeterse, fakir olduğumuz için. Evi kilitledim yanlışlıkla. Neyse. Evet. Şimdi shop'a basıyorum. Ve çok fakiriz arkadaşlar. dört yüz yetmiş sekiz param var. Ben ne yapacağım o kadar parayla? Neyse. Um, salonun burası. Living room. Ben böyle güzel bir şeyler alayım. Şunu alırsam tüm paramı sömürür. O yüzden almıyorum. Yani büyük bir şey de almaya çalışıyorum. Yani büyük olsun, <laughs> kaplasın bir yer, bir yerleri istiyorum ama yok. <laughs> Ben o zaman o büyük koltuğu da bir alayım.
Hangisi o? Nerede? Şunu alırsam yüz liram kalıyor. Bundan da bir tane de ondan alabilirim. Bu renk seçecek. Pembe güzeldir her zaman. Tamam. Çok fakiriz. Bunu da farklı bir rengini alayım. Bu sefer mavi. Bu da mavi olsun. Tamam. <clears throat> Güzel. Güzel bir alışveriş yaptık. Şimdi yeni aldıklarımıza bir bakalım hemen. Evet, şurada kırmızı koltuğum gelmiş. Hemen koyalım. Yan yana koyayım. Böyle büyük gibi görünsün bence yani. Ay, dönmekte sinir oldum. Şey dönemiyorum. Tamam, büyük artık. Bir tane. Ah, dönemiyorum, yeter ama. Ben de şunu şuraya koyalım. Evet, bunun üstüne de bir şey koyasa, koy, koyabilseydim keşke. Şu kenara şunu koyacağım. Büyük bir şey yani. Oha, hayvan kadarmış lan bu. Ben bunun bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Ve bir işe de yaramaz aslında. Ay ay bir şeyler oldu. Ay, o telefonum çıldırıyor. Neyse, bunu kenara koyacağım. Yani burada dursun böyle. Evet. Bir tane aynamız var. Onu da bunun yanına koyayım. Neyse. Yanlış yerlere basıp duruyorum. Evet, aynamız da burada böyle dik dursun. Ne de olsa televizyon değil, şey değil. Ayna yani. Şöyle bakarsın. Neyse, evet, evimiz oldu güzel. Şuna bir yatacağım. Çok güzel. Konforlu bir yatak. Evet. Ee, çok konforluydu. Evet, evet. Ee, hemen aynadan şu güzelliğime bakalım. Evet, çok güzelim be. <laughs> Neyse, biraz E B A'dan ders yapalım ve sonra e, Meep City'nin ana yerine gidelim. Ana yeri derken ben de anlamadım ama neyse. Basılmıyor ki, Meep City var. Neyse, can dersi oyun oynadığım gibi kaçalım. <laughs> Evet, şuraya da bir yerini değiştirelim hemen. X X X. Evet, şey yapacağım. Wallpaper. Yani bizimki noktalı, tamam, bu da olsun. Flower, yani evet, böyle yapıyorum ben. Şöyle yapıyorum, evet. Çok güzel olduğum için yapabiliyorum yani. <laughs> Güzel olmakla işin ne alakası var derseniz bilmem. Zaten güzel de değilim aslında.
Aha geldiler. Yani güzel değilim aslında gerçekte tabii de. Oyun karakterim bana göre güzel geliyor. <laughs> O değil, ne yapacağım acaba ya? Bu kadar ana uçtu lan. Dur. Adam uçtu abi. Durun. Adamı uçurdum, bekleyin. Şimdi çok yerde. Dur. Sen bir yerinde duramaz mısın? Hah. Tamamdır. Şimdi artık ay, çıkıp şey yapabilirim. Hmm. Ne bileyim şey Mepçit'in yerine gidebilirim. Ve biraz oyun oynayacağız. Ee, Mepçiti ile. Erkek falan toplayıp kırabiliriz. Erkek dedim, erkek geldi lan. <laughs> Neyse. Benim evim fakir ev. Şu evi görünce ya da şatoyu falan tabi düşünebilirsiniz ama fakiriz. Ne yapak yani? Ee, şimdi ne yapsam? Nereden çıkacağım ki ben buradan? Mepçiti hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, eve basarsam eve gideceğim herhalde. O yüzden basmıyorum. Reset mi atmam gerekiyor? Ne yapacağım? Lan. Ne oluyor? Hep buldum. Sonunda. Ay, keşke çalabilsek paralarını. <laughs> Bu video bittiğinde büyük bir ihtimalle e, kurabiye yemeye gideceğim ama neyse. Hemen devam ediyorum. Ee, bir saat falan geçti. Bir, büyük bir ihtimalle videonun video başlayalı bin saat oldu. Hiç bu kadar uzun video yapmadım. Ve yapmayacağım da. Ve, ve dondu. Aferin. Aferin. Don. Don böyle. Videoda donarsın zaten. Neyse. Adam nasıl alayım ki? Kimse beni kabul etmez ki. O yüzden bekarım. Bu videoyu burada bitireyim. Ay, ay. Bu videoyu burada bitirelim en iyisi. Bekar olduğum için şimdi kalbim kırıldı. Herkes bir manit olmuş bakın. Manit, manit. Bunlar zaten belli manit oldukları. İkisi de manit. Bu manit, bu manit. Kurumuş boğazımı bekliyorlar. <laughs> Hadi bye.